Arkadaşlar, şöyle bir baktığımızda zamanın önde gelen bilim adamları tarafından of the day, yani bu muhtemelen bir paragraftan çekildi arkadaşlar. O paragrafta geçmişten bahsediyordu. O dönemin önde gelen bilim adamları tarafından işte the day'i daha önceden bahsi geçen bir gün, dönem olarak yorumlarsak arkadaşlar simple past, pasif yapı. Peki bu mizah red close'a açıklandı arkadaşlar. Onun düşüncesinin yeniliğini, novel roman demek, novelty ise arkadaşlar yenilik demek. Onun düşüncesinin yeniliğini ne yapmaktadır? Kanıtlamaktadır, göstermektedir. Arkadaşlar, burada şu yorum yapacağız. İngilizce'de hangi tense'in detayda her taşın alttan çıkma potansiyeli vardı arkadaşlar? Simple present. Bunu şöyle yorumlayacağız. Yaşadığı dönemde o dönem önde gelen bilim adamları tarafından ona yüklenen mizah, yani onu tiye alma olayı onun düşünce yapısının yeniliğini ne yapar gösterir. Yani herkesten farklı düşündüğü için tiye alındı. Ama işte bu durum onun düşünce yapısının yeniliğinin farklılığını kanıtlıyor derken de burası da genel bilgi kodlamasıyla simple present. Arkadaşlar, ne olmaz noktasında simple past'ın çakmasıyla present continuous kötü bir ikilidir. Future past bu kadar gezemeyiz arkadaşlar. Past perfect'in tek dostu simple past'tır olmaz. Past perfect'in tek dostu simple past, bunlar kötü ikilidir. Ama burada da hocam ama simple past'ı simple present'a çok alışık olduğumuz bir ikili değil. Burada zamanın önde gelen bilim adamları için simple past. Burada arkadaşlar o bilim adamlarının tiye alması, onun düşünce yapısının yeniliğini gösterirken, farklılığını gösterirken de genel bir kodlamasıyla arkadaşlar simple present daha önce örneğin söylemiştik. Tabi burada biraz anlamda devreye girdi arkadaşlar. Peki bir sonraki sorumuzdayız. Arkadaşlar, Etiyopya'dan taşındığında zaman bağlaçlı kısım arkadaşlar past olduğunda evet temel cümlede past olmak zorundadır arkadaşlar. Zaman bağlaçlayan cümle past. O zaman present olan Bursa'yı arkadaşlar böyle bir tense yok. Eğer zaman bağlacı varsa tense gitmek zorundayız. Present perfect olan, simple present olan Denizli'yi, future olan Edirne'yi gönderdik. Zaman bağlaçlayan cümle past. İki tarafta past olan Adana. Evet, ilk kısım past perfect pasif. İkinci kısımda simple past arkadaşlar. Bir sonraki sorumuzdayız. Şöyle bir baktığımız arkadaşlar. Şimdi burada tabii şu çok önemli arkadaşlar. Şimdi fiction kurgu demek arkadaşlar. Kurgu yani science fiction bilim kurgu, hayal ürün demek. Peki dolayısıyla bu bir eser roman tarzı olarak yorumlanırsa aktif değil pasif olur arkadaşlar. Şimdi burada tabii şurayı iyi yorumlamak lazım arkadaşlar. Çok fazla Amerikan yazarı okuyan, ben şu ana kadar çok fazla okudum şeklinde bu kısaltma yapısını daha görmedik arkadaşlar. Ben sabırsızlanmaya başladım. Sabırsızlanmaya başladım ne? Evet, İngiltere'de yazılan kurgu türüyle ilgili arkadaşlar. Şimdi şu önemli benim için. Arkadaşlar burada future perfect olmaz. Future kokusu yok. Hele bir de future perfect geleceğin öncesi bunu gönderdik. Arkadaşlar bizim şöyle past present gezme şansımız yoktur. Past perfect'in tek dostu simple past'ır, kovala gitsin.
Arkadaşlar, past perfect eylemişim. Çakmasını tutmam. Past perfect'in çakmasına present perfect kötü ikilidir. Simple past'ın çakmasına present continuous kötü ikilidir. Ha, o zaman şunu yapacağız? Burada arkadaşlar geçmişteki bir olayı anlatıyor. Eğer ben burada simple past'ı kabul edersem Edirne'yi, bu da daha öncesi past perfect oluyor. İleride göreceğiz inşallah. Ben işte sabırsızlanmaya başladım. Neyi? İngiltere yazılmış roman türü derken arkadaşlar mevcut şıkları yorumladığımızda elimizde zaten bir tek Edirne kaldı. Burada biraz yapı bilgisi görmeniz yapılarda ön plana çıktı. Bir sonraki sorudayız arkadaşlar. Şöyle bir baktığımızda arkadaşlar bir şeyin ilk aşaması %90 simple past'tır. Mesela ilk mesleğe başladığım gün derken arkadaşlar. Peki simple past'ta arkadaşlar pasif yapı was were artı fiilin üçüncü halidir. Peki burada ise şu anda diyor arkadaşlar. Burası da present continuous aktif. Am is are artı fiil de ing. Bursa doğru cevap dedik. Bir sonraki sorumuzdayız arkadaşlar. 1973 yılında geçmişe gömülü simple past arkadaşlar. Peki burası da simple past. Arkadaşlar şimdi o zaman buranın da past olması gerekir. O zaman arkadaşlar 1973'te simple past demiştik. O zaman Bursa simple present geri plana gitti. Peki Ceyhan present perfect geri plana gitti. Abi 1973 simple past. Burası simple past. Şimdi burada future tense olmaz ki. Peki arkadaşlar bu if'te vesaire kullanılan bir yapıdır. Simple past'ın çakmasıdır arkadaşlar. Eli zayıftır. Peki 1973'te arkadaşlar reddetti. Peki ne? İşte daha öncesinde olan bir şey arkadaşlar. Güney Vietnam'da barışın tesis edilmiş olması arkadaşlar. Zaten reddettiğimiz şey genelde öncesinde olan bir şeydir. Oradan yorum yaparak buradaki past perfect kabullenilebilir arkadaşlar. Burası zaten simple past. Past perfect'in tek dostu simple past. Burada sorun yok arkadaşlar. Adana doğru cevap dedik. Bir sonraki sorumuzdayız arkadaşlar. Şimdi bazı ülkelerde dedi genellediği için arkadaşlar simple present potaya girdi. Peki daha sonrasında burada da yine bir modal üzerinden simple present var. Burada da yine modal üzerinden simple present yalnız pasif haliyle. Arkadaşlar cümlede soru kökünde simple present var. Burada bazı ülkelerde deyip yine simple present var. O zaman simple past olan Bursa, future olan Ceyhan, simple past olan Denizli, past perfect olan Edirne gönderdik arkadaşlar. İki tarafı da present olan bir tek Adana var. Bu tense üzerinden, bu da modal pasif yapı üzerine arkadaşlar. Bir sonraki sorumuzdayız. Arkadaşlar normalde 1998 yılı Mart ayı simple past'ta biz çadır kuruyoruz arkadaşlar. Past perfect değil yalnız simple past zaten yok. Arkadaşlar hangi tense'in sürpriz yapma potansiyeli vardı hatırlayalım arkadaşlar. Şöyle bir baktığımızda işte 1998 Mart yılı bizim için çok önemlidir vesaire şeklinde. Hangi tense'in sürpriz yapma potansiyeli vardı? Genel bilgi vermesi koşuluyla simple present. Bu da modal üzerinden pasif şekilde simple present. Arkadaşlar 1998 Mart ayını Buradaki bir ay, o ayı açıklarken when'li kısımda ileride göreceğiz relative clause diye bir yapı. 1998 yılının Mart ayında olan biten şeyi açıklarken arkadaşlar burası da hangi tense olacak? Şu anda 98 yılının Mart ayının içine girdik arkadaşlar. Burası da simple past olacak. İlk kısımda bu 98 yılının Mart ayı şu şekilde hatırlanabilir derken arkadaşlar burada modal üzerinden simple present pasif yapı verildi. Burada ise 1998 yılının Mart ayını açıkladığı için arkadaşlar ayın içerisine girdiği için simple past fiilin ikinci hali. Bir sonraki sorumuz ise arkadaşlar and'in özelliği aynı yoldan devam ettirmeyi sever. Burası simple present. O zaman buraya da simple present uygun tercih olur. Modal'dan sonra have harfinin üçüncü hali arkadaşlar simple past'tır. Bu past perfect'tir. Bu past perfect'in çakması. Bu da past continuous'dur arkadaşlar. And'den önceki kısmı simple present. Modal'dan sonra fiilin birinci hali simple present pasif haliyle Ceyhan doğru cevap arkadaşlar. Bir sonraki sorumuzdayız. Arkadaşlar şöyle bir baktığımızda şimdi Avrupa'daki yüksek vergi oranlarının arkadaşlar düşürülmesi, haber verme veya etkisinin olması muhabbetiyle arkadaşlar present perfect'tir. Peki daha sonrasında kıtada şöyle bir baktığımızda arkadaşlar ilaç işi yapanlar evet zirvede kalma noktasında zorlanmıyorlar. Şimdi geçmişten günümüze kadar olan iki şeyden bahsederken arkadaşlar işte ben 10 senedir Safranbolu'da yaşıyorum ve Karabük'te çalışıyorum. İki tarafta present perfect oldu arkadaşlar. Mesela future perfect, abi ben hiçbir ipucu olmadan neden buraya geleceğin öncesini yorum yapayım ki? Geleceğin öncesi 2030 önce falan dersek kullanılır. Peki past perfect'te future son derece kötü bir ikilidir. Future perfect tekrardan söylüyorum zorlamadır. Past continuous'a present continuous arkadaşlar yine zorlamadır. Hiçbir ipucu olmadan iki tarafında present oldu. Ceyhan present perfect pasif. İkinci kısımda aktif arkadaşlar. Doğru cevap diyoruz. Peki arkadaşlar from time to time zaman zaman dedi arkadaşlar simple present koktu ama biz bunu geçmişten şu ana kadar zaman zaman olarak yorumlarsak present perfect tense potaya girer ve onlardan birkaçı derken de yine present tense gitmek mantıklıdır. Arkadaşlar biz burada geçmiş öncesi kokusunu almıyoruz ve iki tarafında past perfect olması zaten kötü ikilidir. Geçmiş kokusu almıyoruz. Simple past'ın çakması zaten olayı tamamen arkadaşlar neredeyse imkansız hale gelir. Hiçbir ipucu olmadan bu şekilde arkadaşlar present'a past geçmek son derece anlamsız olur. Hakeza burada zaten now diyor. Present vurgusunu yapıyor. Past perfect, simple past'ın çakması, simple past, simple past'ın çakması zaten olmaz arkadaşlar. Denizli doğru cevap diyoruz.